20. yüzyıl tezkireciliğinde işleyeceğimiz son eser Nail Tuman'ın Tuhfe-i Naili. Nail Tuman hayatı hakkında ayrıntılı bilgilere sahip olmadığımız biri. Nail Tuman popüler bir edebiyatçı olmadığı için geniş kitlelerce tanınmasa da yazdığı kaynak kitaplarla edebiyat tarihçileri ve akademisyenler tarafından çok iyi bilinen önemli bir bibliografya ve biyografi yazarıdır. Eserleri İstanbul Kütüphaneleri, Türkçe Hamseler Kataloğu, Türk Musiki Şinasları Tarihi, Lügat-ı Tarihiye. Tuhfe-i Naili eser 1949'da tamamlanmış. Numan Tuhfe'de eserinde şuara tezkireleri başta olmak üzere 75 kaynak eserdeki bilgileri tarayarak şairlerin biyografilerini alfabetik sırayla ve sistematik olarak özetlemiş. Biyografik kaynaklarda zikredilmeyen fakat kütüphanelerde kendisinin tespit ettiği şairleri de eserine almış. Biyografilerde özellikle şairlerin ad, lakap ve mahlaslarını, meslek ve görevlerini, eserlerini, doğum ve ölüm tarihleriyle yerlerini belirtmeye özen göstermiş. Bu konuda çelişen bilgilere dikkat çekmiş, doğru olanı kaydetmiştir. Şairlerin şiirlerinden örnek beyitler zikrettikten sonra şairlerle ilgili bilgileri aldığı kaynakları cilt ve sayfa numaralarını belirterek göstermiş. Böylece bir şairle ilgili olarak daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak isteyen araştırmacılara kolaylık sağlamış. Her biyografiden sonra ilgili eserleri cilt ve sayfa numarasıyla anmış. Yazar her zaman eserlerinin tam adını yazmamakla birlikte tutarlı bir kısaltma da kullanmıştır. Nail Tuman'ın Tuhfe-i Naili'yi kaleme alırken yararlandığı kaynakların başında tezkireler gelir. Yazar tezkirelere girmeyen fakat kütüphanelerde divanlarını veya şiirlerini gördüğü şairlerin biyografilerini de eserine almış. Bu biyografilerdeki bilgiler doğrudan şairin eserinden çıkarılmış ve kütüphanelerde görülebilen eserlerin künyesi verilmiştir. Mehmet Nail Tuman, Tuhfe'yi divan şairlerinin muhtasar biyografilerini ortaya koymak, kısaltılmış biyografilerini koymak amacıyla hazırlamış. Bununla birlikte tasavvuf ve aşık edebiyatına mensup şairlere de yer vermiş. Ayrıca o bu eserde edebi bir eser kaleme almadığı halde tasavvuf tarihinde önemli yeri olan bazı kişileri de ele almış. Bütün bu özelliklerinden dolayı müellif tuhfesine Türk edebiyatı tarihiyle uğraşan her araştırmacının vazgeçemediği bir başvuru kitabı niteliği kazandırmıştır. Eser Cemal Kurnaz ve Mustafa Tatçı tarafından bir dizinle birlikte tıpkı basım olarak yayınlanmıştır. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Tezkire dersleri bitti. Umarım faydalı oldu. Gelen soruyu inşallah yapacaksınız. Kaçırmamak koşuluyla ki bu videolardan sonra kaçırmak neredeyse imkansız. Bunu da bitirelim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.